Samin'in Yol Sembolü Hikayesi. Dostum, eğer bu hikayeyi dinliyorsan bu bir tesadüf değil. Lütfen kontağı kapat, motoru rölantiye al ve sadece üç dakikanı ayır. Çünkü bu satırlar şehrin kalabalığında zarafetiyle yürüyen, sessizliğiyle konuşan biri için yazıldı. Bu, Samin'in hikayesidir. Samin İstanbul'da yaşıyor ama rüzgarı İran'dan esiyor. Yüzünde tebessüm, yüreğinde zarafet, konuşmasında hep bir centilmenlik var. Güzel insanlara yaraşır bir duruşu var onun. Sessiz ama güçlü, yorgun ama yılmaz. En sevdiği ses, eski bir Chevrolet'in kontağı çevrildiğinde çıkan o derin motor sesi, Mustang Javelin, onun için bir araba değil, zamanla yarışan anıların direksiyonuydu. Onun için sadece bir dil değil, ruhundan dışarı açılan bir pencere gibiydi. Nazik, esprili ve her zaman ölçülüydü. Yaptığı her işte incelik vardı. Yemek yerken bile fark edilirdi onun farkı. O zor beğenirdi. Çünkü özensizliğe tahammülü yoktu ama kimseyi de kırmazdı. Elinden gelenin en iyisini yapar, herkese yardım ederdi. İnsanlar onu severdi. Çünkü onunla konuşmak bir ayrıcalıktı. Ama herkesin bilmediği bir şey vardı. O, içsel bir güçle ayakta duranlardandı. Yaşam bazen üstüne çöktü ama o asla pes etmedi. İçine döndü, düşündü, bekledi ve sonra tekrar dans etti. Hayata asla bir nokta koymadı. Sadece bir sembol bıraktı ve bu sembol onun hayat felsefesi, yol hikayesi oldu, devam edeceğini bilerek. Ve şimdi bu satırlar onun doğum gününde bir not bırakıyor. Hayat bazen sert bir virajdır. Ama sen o virajı zarafetle dönebilenlerdensin ve biz seni tam da bu yüzden seviyoruz. Dost Riders, dostun HaciWhat seslendiren WhatHaci. Dostum, eğer bu hikaye kalbine dokunduysa beğen, paylaş, yorum yap ve abone ol. Dostlarına bizden bahsetmeyi unutma. Yeni karakterlerin hikayelerinde tekrar buluşmak üzere. Yolun açık, rüzgarın bol olsun.